Merhaba, ben Ahmet Murat Artuç. iki bin on yedi yılından beri MosDent Diş Hastanesi'nde ortodontist olarak çalışmaktayım. Ortodontik tedavilerimizi tellerle, şeffaf plaklarla yahut takıp çıkarılabilen apareylerle yapabilmekteyiz. Şeffaf plak tedavisinin belli başlı avantajları var. Bunların başında hastanın kendisini takıp çıkarabilmesi en büyük avantajı. Bunun dışında herhangi bir şekilde görünmemesi de ve estetik olması da ayrıca bir avantajı. Şeffaf plak tedavilerinde ilk randevuda hastalarımızdan ölçü ve fotoğraf alıyoruz. Bu ölçü ve fotoğrafların analizleri yapıldıktan sonra plaklar üretilerek kliniğimize gelmekte. Sonrasında dişler üzerine yapılan çeşitli uygulamalarla hastalarımıza plakları teslim edip yaklaşık iki üç aylık periyotlarla hastalarımızın kontrollerini yapabiliyoruz. iki üç aylık kontrol periyodu da şehir dışından, yurt dışından yahut İstanbul içinde uzak mesafelerden gelen hastalar için çok büyük avantaj sağlamakta. Ortodontik tedavilerimizi sabit tedavilerle yahut şeffaf plaklarla yapabilmekteyiz. İki tedavinin de kendisine göre belli avantaj ve dezavantajları var. Sabit ortodontik tedavide hastanın belli gıdaları tüketmesi yasak. Günde en az dört defa diş fırçalaması gerekiyor. Ve gıda yasaklarına dikkat edilmediğinde tedavi süremiz ciddi anlamda uzuyor. Sabit ortodontik tedavide buradaki gibi metalleri dişlerin üzerinde herhangi bir oyma, delme, aşındırma olmadan yapıştırıp tedavi bittiğinde çıkartıyoruz. Ve bu metallerin tedavi süresince dişlerden ayrılmamasını istiyoruz. Bunu sağlamak için de belli gıdaları yasaklıyoruz. Bu gıdaları üç ana grupta toplayabiliriz. Birinci grubumuz asitli içecekler. Gazlı olan tüm içecekler yasaktır. İkinci grubumuz yerken çıtırdama kıtırdama yapan sert yiyeceklerdir. Bu sert kuru yemişler, patlamış mısır, e, galeta gibi sert hamur işlerini dahil edebiliriz. Üçüncü grubumuzda ise çok yapışkanlı ağdalı gıdalar, sakız, lokum, hurma, jelibon gibi sünen, yapışan, ağdalanan gıdaları bu gruba dahil edebiliriz. Şeffaf plak tedavisinde herhangi bir gıda yasağı söz konusu değil. Hasta plaklarını çıkartıp istediği ürünü tüketebilir. Sonrasında dişlerini fırçalayıp yahut ağzını çalkalayıp tekrar plaklarını takabilir. Aradaki bir temel fark da ağız hijyeninin doğru bir şekilde sağlanması. Tel tedavisinde bu braketlerin arasının çok iyi bir şekilde temizlenmesi gerekmekte. Bunun için arayüz fırçaları ve özel ortodontik fırçalar kullanmaktayız. Şeffaf plak tedavisinde ise hasta plaklarını çıkarttıktan sonra kendi fırçasıyla herhangi bir yardımcı fırçaya gerek kalmadan rahatlıkla dişlerini temizleyebilir.
yedi on iki yaş grubu hastalarda tedavilerimizi takıp çıkarılabilen apareylerle yahut şeffaf plaklarla yapabilmekteyiz. Aparey tedavisinde hastadan aldığımız ölçü üzerine laboratuvarda hazırlanan apareylerle yahut şeffaf plak tedavisiyle tedavilerini yapabilmekteyiz. yedi on iki yaş grubundaki hastalarda bizim iki tane beklentimiz var. Birincisi doğru bir çene gelişimi olması, ikincisi dişlerin olması gereken takviminde sürmesi. Bu ikisini sağlamak için bu apareyleri yahut şeffaf plakları kullanabilmekteyiz. İkisi de takıp çıkarılabilen unsurlar, ancak apareylerde genellikle metal parçalar var. Şeffaf plaklarda ise herhangi bir metal unsur yok. Kullanımı birazcık daha konforlu. Şeffaf plak yahut tel tedavisi seçimini yaparken öncelikle hastanın beslenme alışkanlıkları, hayat tarzı bizim için son derece önemli. Çünkü tel tedavisinde hastanın herhangi bir yapması gereken bir şey yokken şeffaf plak tedavisinde hastanın disiplinli bir şekilde plaklarını takıp çıkarması gerekiyor. Hasta tedavisinde sabit tedavi mi, yani braketlerle yaptığımız tedavi mi yahut şeffaf plaklarla mı tedavi yapacağımıza hastanın beslenme alışkanlıklarına, hayat tarzına ve beklentisine göre karar vermekteyiz. Eğer hasta hiçbir şekilde gözükmemesini istediği bir tedavi seçeneğini istiyorsa burada seçeneğimiz şeffaf plaktan yana oluyor. Ancak hasta şeffaf plağın takıp çıkarılması ve düzenli olarak kullanılması noktasında sıkıntı yaşayacağını düşünüyorsa burada seçeneğimiz sabit tel tedavilerinden yana oluyor. Şeffaf plaklar günde yirmi bir saat kullanılması gerekiyor. Yani günde üç saat çıkarma hakkımız var. Hastalarımız için günde yirmi bir saat takmak çok anlamlı bir şey ifade etmiyor. Daha anlayacağımız bir dille ifade etmek gerekirse sadece öğünlerde çıkartıyoruz ve mümkün olduğunca ara öğünlerden kaçınıyoruz. Uzun sohbet ortamlarında sürekli bir beslenme halinde olduğumuz durumlarda şeffaf plak saatlerce takılmamış oluyor. Bu da günde yirmi bir saati sağlayamadığımız, tamamlayamadığımız anlamına geliyor. Şeffaf plak tedavilerinde konuşmanızda herhangi bir etkisi olmaz. Çok yakından bakılmadığı takdirde şeffaf plaklar hiçbir şekilde fark edilemez. Şu anda ben konuşurken şeffaf plaklar ağzımda ve sanıyorum ki gözükmüyor. Şeffaf plaklarla tütün mamulleri kullanabilirsiniz. Ancak bu tüketim fazla ise şeffaf plaklarınızda sararma olabilir. Ancak on on beş günlük periyotlarla şeffaf plaklarınızı değiştirdiğiniz için plaklarınız sararmaya başladığında siz zaten bir sonraki plağa geçmiş olursunuz. Görsel anlamda bu sizin için bir sorun olmaz. Şeffaf plaklar takılıyken hastalarımız hiçbir şey yiyemezler. Ancak soğuk meşrubat tüketebilirler. Sıcak meşrubatlar ise kesinlikle yasaktır. Hastalarımız on on beş günlük periyotlarla plaklarını kendi değiştirmekte ve belli aralıklarla bize kontrole gelmekteler. Gerek tellerle gerek şeffaf plaklarla biz hastalarımıza istediğimiz estetik sonuca ulaşabilmekteyiz. Bu konuda hastanın tüketim alışkanlıkları tedaviden beklentisine göre hastamızın doğru tedavi seçeneğini seçmesi konusunda yardımcı oluyoruz. Şeffaf plak tedavisinde hastamızda ilk randevuda fotoğraflarını alıyoruz ve ölçülerini alıyoruz. Daha sonrasında bu ölçüler dijital hale getirildikten sonra plaklarımız gelmeden önce hastamıza tedavi sonucunda oluşacak sonucu gösterebiliyoruz. MosDent Diş Hastanesi olarak her tip ortodontik tedavinizde sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız.